Herkese merhaba arkadaşlar. Şerif'in vurulmasıyla fırtına adeta mahşer yerine döner. Esme'yi hapse göndermeye niyeti olmayan Adil suçu üstlenmeye çalışır. Esme ise Adil'in yeniden hapse girmemesi için teslim olmaya kararlıdır. Bu çıkmazda suçu kimin üstleneceği ise büyük bir merak uyandırır. Öte yandan zehirlenme şüphesiyle sağlık ocağına kaldırılan Sevcan için Elin ve Oruç zamana karşı amansız bir mücadeleye girişir. Sevcan'ın kurtulup kurtulmayacağı ise büyük endişe yaratır. Adil ve Oruç Şerif'in karanlık işlerini sona erdirmek için gizli bir anlaşma yapar. Bu plana göre İso amcasına en yakın isim olarak kilitli bir rol üstlenecektir. Ancak Şerif'in İso'ya güvenmek için istediği bedel son derece ağırdır. İso ve Fadime ise beklenmedik bir anda el ele ortaya çıkarak bombayı masaya bırakırlar. Bu birliktelik iki düşman ailede nasıl bir fırtına koparacaktır?